Kıbrıs Çevre Platformu, özel çevre koruma bölgelerinin adına uygun bir şekilde samimiyetle korunarak ava kapatılmasını istedi. Çevre Platformu yaptığı yazılı açıklamada, herkese ait doğal kaynakların önemli bir boyutunun sadece toplumun bir kısmını teşkil eden avcılar tarafından kullanılmakta olduğunu savunarak, avlanılanın kaçıp kurtulma şansının var olmadığı durumlarda avcı-av ilişkisinin salt yok etme eylemine dönüştüğünü ileri sürdü. Açıklamada yaban hayatı ve yaşama ortamlarının korunması hakkındaki uluslararası yaklaşımın, yabani flora ve faunanın gelecek nesillere aktarılması gereken doğal bir miras olduğuna dikkati çekildi. Açıklamada, gelişmiş ülkelerde avlayanla avlanan arasında doğuştan var olan eşitsizliğin en azından artmaması için hayvanların doğal savunma mekanizmalarını aşmamaya özen gösterilmekte olduğu ifade edildi. Bu eylemin adına avcılık diyebilmemiz için avlanılanın kaçıp kurtulma şansının var olması ve kural olarak kaçabilecek güçte olması gerekir. Bu olmadığı takdirde avcı-av ilişkisi salt yok etme eylemine dönüşür denilen açıklamada, avcılığın salt yok etme eylemine dönüşmemesi için özel çevre koruma bölgelerinin ava kapatılması konusunda Bakanlar Kurulu'na çağrıda bulunuldu.